Merhabalar. üç Ocak iki bin yirmi iki yılındayız. Dün Ilgaz bölgesindeyiz. Dün müthiş bir fırtına vardı. Şu an bu yıkılmış ağacı göstereceğim size. Bununla ilgili bir tedbirden bahsetmek istiyorum. Ee, yüksek ağaçlar var etrafımızda. Ee, Ilgaz bölgesi genellikle çamın bir türü olan gürgen ağaçlarından meydana geliyor. Meydana geliyor. Ee, bu bölgede dün e, Yurduntepe'ye çıkış yolu burası. Yol kapalıydı. Yol kenarında fırtınalı olduğundan dolayı ağaçlar şurada gördüğünüz e, kök bölgesinden yıkılarak yola devrildi. Yola devrilen ağaç da yolu kapattı. Giriş çıkışları engel oldu. Yani böyle bir zamanda, fırtınalı zamanlarda daha önceden havanın meteorolojik durumunu incelememiz gerekiyor. Ee, bunu analiz ettikten sonra, inceledikten sonra kayak, kamp vesaire tırmanış, yürüyüş planlarımızı yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Eğer varsa bölgede e, kılavuz gibi olan rehber arkadaşlarımız da varsa bunlardan da bilgi almakta fayda var. Yoksa fırtınalar, kar yağışı e, bizi olumsuz etkileyebilir planlarımızı. Şimdilik bu kadar. Görüntüyü paylaşacağım. Ee, devam edeceğim birazdan size.
Kastamonu ili mülki sınırları içerisinde bulunan Ilgaz Yurduntepe Kayak Tesisleri iki bin yirmi yılında resmi olarak açılmış olup iki etaptan oluşmaktadır.
Ee, görüntüyü.
Birinci etap ara istasyon iki bin yüz seksen yedi metre yükseklikte, pist uzunluğu ise iki bin otuz sekiz metredir. İkinci etap zirve istasyonu iki bin üç yüz otuz metre yükseklikte, pist uzunluğu ise bin yüz seksen üç metre olmakla beraber bu istasyon devam eden bakım onarım çalışmaları sebebiyle henüz hizmete açılmamıştır. Toplam kayak yapılan pistlerin uzunluğu ortalama beş bin metredir. E, pistlerdeki zorluk derecesi genellikle kırmızı pist olarak e, derecelendirilmiş. Fakat alt istasyona inişin tahmini üç yüz metresi siyah pist olarak derecelendirilmiş. E, zirveden kayarak aşağı inerken göreceğiniz manzara yüzünüze çarpan rüzgarın acısını size unutturacaktır. Ara istasyonun yaklaşık beş yüz metre altındaki adacığın doğusundan veya batısından geçtikten sonra içerisine gireceğiniz Göknar Orman Tüneli size ayrı bir eğlence ve heyecan yaşatacaktır. Ara istasyon ve alt istasyonda bulunan kapalı oturma alanları son derece temiz, konforlu ve hijyeniktir. Ee, çalışan personelleri ise saygılı ve güler yüzlü insanlardan oluşmaktadır. Özellikle ara istasyonda bulunan kafede sıcak salep içerken manzarayı izlemenin zevkini atlamayalım. Kayak ve benzeri malzemeleri kiraladığınız bölümde ise çalışanlarının güler yüzü, ilgili davranışları ve birinci sınıf malzemeleri ile göz doldurmaktadırlar. E, tesiste jandarma arama kurtarma personeli özellikle araç ve ekipmanları ile yirmi dört saat esasına göre hizmet vermekte olup misafirlerin can güvenliklerini ve emniyetlerini sağlamaktadırlar.
Yurduntepe Kayak Tesisi Batı Karadeniz bölgesinde bulunan en uzun pistlerden birisidir. Bu tesis profesyonel kayakçılara pek tat vermese de yakın illerden gelen misafirler için en ideal, hesaplı ve en eğlenceli pistlerden birisidir. Kayak pistlerinde çalışan telesiyejler altı kişilik, yarı kapalı, modern, emniyetli, konforlu telesiyej kabinleridir. Günlük ski pas ücretleri yüz otuz T L olup bunun otuz T L'si depozitoludur.
Videoda anlattığım gibi bulunduğunuz bölgeden, e, yerel arkadaşlarınızdan, meteorolojiden veya gideceğiniz tesisle ilgili bilgi almadığınız zaman e, aksaklıklarla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. E, şu an e, kızımla biz bu aksaklıklardan birisiyle karşı karşıyayız. E, pistlerin kapalı olduğunu öğrendik. E, ağaç devrilmesi ve telesiyej, telesiyejdeki makaraların atması, dünkü fırtınadan dolayı atmasından dolayı e, telesiyejleri ve pisti iptal etmişler Yurduntepe'yi. E, dün tabii biz bu fırtınada, yani bugün meydana gelen olaylar dün yaşadığımız sıkıntının ne kadar zor olduğunu ifadesi. E, dün Ilgaz'ın, Ilgaz tesisleri aşağıda, Kayak Federasyonu'nun tesislerinde yaptığımız o fırtınalı e, kayak yaptığımız tesis arkada. Kızımla da şimdi biz e, bize bir imtiyaz tanıdı bazı değerli arkadaşlarımız. Onlar sayesinde yukarıya çıktık. Şimdi e, buradan aşağıya yeni ezilmiş e, taze pistte çıktığımız zirveyi aşağıya tadını çıkarta çıkarta ineceğiz. Gördüğünüz gibi e, Ilgaz zirve, sırtın arka tarafı Çankırı Ilgaz ilçesi. Fakat sırtın sol tarafı e, Kastamonu iline ait sorumluluk alanı, mülki sorumluluk alanı. Bu pist yaklaşık iki yıldır falan açıldı. Uzunluğu iki kilometre. E, eğim oranı yani çok fazla zorluk derecesi yok. Güzel, tatlı, zevkli, orman manzarasında iniş çıkış yapabileceğimiz eğlenceli bir piste benziyor. Biz de ilk kez deneyeceğiz. Bu deneyimi de video çekimlerine yansıtacağız. E, zirvenin yukarısında, Yurduntepe zirvesinin yukarısında e, şu an bulunduğumuz kafeterya var. Kafeterya gayet güzel, temiz, kullanışlı. İçinde sıcak, soğuk yiyecek içecekleriniz mevcut. E, burayı da öneriyoruz. Yani Ankara'ya yakın bir bölge. Kayak yapılacak bir bölge. Ormanı, doğayı özleyen arkadaşlar için şiddetle önereceğimiz yerlerden birisi. Ee, yukarıda ikinci etap var. Fakat ikinci etap tamamlanmadığı için veya bir sorundan dolayı kapalı. Orayı da muhtemelen yakın zamanda açacaklardır. Şu anda piste girip kayağımızı yapacağız. Devam ediyoruz. Hoşça kalın. Evet, slalom. Yavaş. Dönüşler, dönüşleri yaparsan çok güzel olur. Hiç acele etmiyoruz. Yavaş yavaş iniyoruz. Evet, slalomları göster. Keskin dönüşler. Evet. Bizim kız gidiyor. Devam ediyoruz.
Çatalda nereye? Bu tarafa değil mi?
Aşağı. Söylemek istediğim bir şey var mı? Nasıl yeni kayak pistinde kaymak?
Vallahi çok güzel ve çok uzun olduğu için gerçekten çok mutluyum.
Tek başınasın. Onun bir ayrıcalığı var mı?
Evet. Tek başına değilim, sen de var.
Yani evet. Ben diğer tarafından geleyim. Bir de burada yüzünü gö- görelim. Evet, şimdi sesin de daha iyi duyulur.
Evet.
Söylemek istediğim bir şey? Yeni kayakçılara söylemek istediğim bir şey var mı?
Yeni kayakçı?
Başlayanlar, kaymak için başlamak isteyenler falan.
Ha. Yani kaymak için başlamak isteyenler
Sesini aç.
kolay yerlerden kaysalar iyi olur. Yani bir kilometre, iki kilometrelerden kaysalar iyi olur.
Öğrenmek için peki e, ne yapmaları gerekiyor?
Öğrenmek için en başta slalomları bayağı kavramaları gerekiyor.
Kim öğretecek onlara bunu?
Em, hocaları ya da kendi kendine.
Sana kim öğretti?
Baba.
<laughs> Hadi bakalım, herkese başarılar o zaman.
Yani.
Evet, bizim arkadaşlarımız nerede? Geç buradan. Çok güzel.
World is so good.
<laughs> Geldim. Ne oldu biliyor musun? Ah, işte onu diyecektim.
World is so good.
Dikkatin dağıldı. Ne?
World is so good. World is so good.
Evet, bence de o dediğinden ve onu dediğin için düştüğünü farkındasın değil mi?
Evet, senin yüzünden.
Evet. Dik bir bölgedeyiz. Varışa yaklaşıyoruz. Evet, Mercan'ın karla imtihanı. Olmadı, paralel durmuyor.
Ne?
Ayaklar paralel değil yamaca. Biraz daha burnunu kaldır. Şunları biraz daha yukarıya. Heh, evet. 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 Burada kalkmalısın. Hadi bir, iki, üç. Heh. Ah, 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 ah. O neydi? Word is?
So good.
Word is so good. Bye bye.
World.
See you.